Merhaba. Bir arkadaş benden sordu ki Fusion modelleme için Hatch'e daha çok nasıl yükleme yapabiliriz? Options menü içinde giriyorsunuz. Sonra bu kısım bu tarafta buraya tam bu kısma hatch yazdı. Onun üstünde tıklıyorsunuz. Böyle hazır hatchler geliyor. Siz bundan önce e, belli bir hatchlere bir arkadaşınızdan ya da internetten e, download yapmanız gerekiyor. Sonra burada import'u basıyorsunuz. Import'u bastığın zaman o hatchleri nasıl nerede e, kaydettiğiniz oraya gidiyorsunuz. Onu seçiyorsunuz. Mesela bu şekilde, sonra open'e basıyorsunuz. Sonra buraya geliyor ve ekliyorsunuz.